Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Ben hep söylüyorum. Önemli olan sizsiniz, değerli olan sizsiniz. Lütfen siz de kendi değerinizi bilin. Hayatı ıskalamayın, yaşadığınız anı kaçırmayın. Lütfen kimsenin sizin değerinizden çalmasına da müsaade etmeyin, olur mu? Sizler benim kıymetlimsiniz her zaman. Hep diyorum ya, her biriniz birer yıldızsınız diye. Lütfen parlayın, ışığınızı yansıtın. Kimse sizden o ışığı çalmasın. Açılımımıza geçelim bakalım. İlk kartımız ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızda başlıyoruz. İlk kartımız Eprehat. Eril kendisini merkezde görüyor. Eprehat çok zekidir. Ama denge kurmakta zorlanan bir yapısı vardır. Mükemmel bir babadır, harika bir insandır. Sadece çok yorucudur. Sanki burada şu sıralar eril enerji, dişil enerji epey bir zorluyor, epey bir yoruyor gibi geldi bana. Biraz erillerin bu konuda kendilerine dönmeleri gerekiyor. Gelelim eril tarafa. Eril kendi içinde bir mutsuzluk yaşıyor ve o mutsuzluğu mutluluğa çevirmek için uğraşıyor diyebiliriz. Ağır hareket edebilir ancak artık sorunların ve mutsuzlukların geride kalacağını, güneşin bu aşk üzerine doğacağını söylüyor.
o kara bulutların dağılacağına çok emin. Çünkü eril için bu aşk iki yarımın tamamlanması, gerçek bir sevgi. Çünkü eril biliyor ki dişil onun ruh eşi ve bu aşkın içerisinde yalana yer yok. Peki bakalım dişil ne durumda? Dişiller kendilerini haksızlığa uğramış hissediyorlar şu sıralar ve kendilerini yalnız da hissediyorlar. Sanki terk edilmiş gibi. Çok fazla özlem içerisindeler. Çocuk özlemi de var bu arada. Çocuklarla ilgili bir durumda söz konusu olabilir. Dişil için de ruh eşliliği geçerli. Dişil de aynı şekilde erille tamamlanacağını ve bu ruh eşi olduğunu biliyor. Buna çok inanıyor. Bunu çok hissediyor. Sadece dişilin yapması gereken şey artık tutumunu değiştirmek olmalı. Yani biraz yakınmaktan vazgeçmeli. Sürekli haksızlığa uğruyorum, bana haksızlık ediyor demekten vazgeçmeli. Biraz bakış açısını değiştirmeye başlamalı. Çünkü beklenilen buluşma gerçekleşecek ve burada erilden çok da güzel sözler duyacağını söylüyor dişiller. Gelelim sonuç kartına. Sonuç kartında her iki tarafın da hayatı değişebilir. Uzak yolculuklara gidebilirsiniz. Bu yolculuklarda bütün sorunları artık geride bırakabilirsiniz. Bir buluşma var ama bulunduğunuz yerde değil. Başka bir yere gitme ihtimaliniz var gibi duruyor. Bunun da planlamalarını yakın zamanda yapmanız mümkün. Gelelim aklınızdaki kişinin enerjilerine. Öncelikle genel moduyla bir başlayalım bakalım. Şimdi bu kartları biraz açmamız gerekiyor arkadaşlar. Yıkım var, yaz ayları var, bir zaman çizelgemiz var. Arkadaşlık var, eğlence var, zaman geçirme var. Aklınızdaki insana baktığım zaman sanki kendi içerisinde yapmayı planladığı değişiklikler var hayatıyla ilgili.
Özellikle Nisan ayı ile beraber sanki aklınızdaki insan size doğru gelme çabası içerisinde ve tutkusuyla hareket etmek isteyecek. Bir şekilde sizi yıktığını, sizi dağıttığını biliyor. Ben sizi kaybetme korkusunun olduğunu düşünüyorum. Kendisini şu an çok bitik hissettiği bir süreçten geçiyor. Aldanmış, aldatılmış olabilir. Arkadaş çevresi, iş çevresi tarafından inanılmaz derecede yorgunluklar ve uğradığı haksızlıklar var. Aklınızdaki insanın genel modu çok dağınık. Bir şekilde kendisini toparlaması lazım ve kendisini toparlayacağı dönemde daha çok Nisan ve Mayıs ayları gibi duruyor. Peki ne düşünüyor? Aklınızdaki insanın pişmanlıkları var. İşaretleri düşünüyor. Sanki bir aydınlanma yaşamış gibi ve bağlılığı düşünüyor. Size karşı bağlılık geliştirdiğinin bilincine varmış. Sizin de ona karşı bağlı olduğunuzun farkında. Devam ediyorum düşünceleriyle. Pişman olduğu noktalar sürekli bekleme modunda kalmış olmasından kaynaklı. Çabalıyor, çabalıyor ama bu çabasını sadece kendisi görüyor. Siz görmüyorsunuz çünkü çabaladığını düşünüyor. Hiçbir şey yapmadan oturarak ya ben zaten bir şey yapmıyorum ki düşüncesinde. Ve artık bunun olmaması gerektiğini anlamış. O kırıcılığı, o umursamazlığı bir tarafa bırakması gerektiğini fark etmiş. Eşitlik anlayışı içerisinde ilerlemek istiyor. Kararlı bir şekilde ilerlemek istiyor. Olası gelecekte bakacağız bakalım o kararlılığı koruyabilecek mi? Peki ne hissediyor?
Kalbinde neler olup bitiyor? Kalbinde yorgunluk ve umutsuzluk dışında bir bağlılık da var. Sizden kopamayacağını hissettiği bir bağ var. Ama sanki bir araya gelmeniz için çok fazla engel var önünüzde ve o nasıl aşacağını bilmiyor. Size sevgisini yeteri kadar gösteremediğinin farkında. Beklediğiniz değeri veremediğinin farkında. Ama bunu vermek için de elinden geleni yapacak. Çünkü gerçek bir aşk var içinde. Hayali aslında sizinle birleşmek. O umutsuzluğun içinde küçük bir ışık gibi bu. Peki içinde bulunduğu duygu durum ne? Araya giren ayrılık, iletişimde azalma bir soğukluk meydana getirmiş. Sizde de bu soğukluk oluşmuş ve onda bilinçaltı korkular meydana gelmiş. Sanki sizi kaybetmekten gerçekten korkuyor. Sizin ondan gitmenizden gerçekten korkuyor. Sizin şefkatli sevginize ihtiyaç duyuyor bu kişi. Devam ediyorum.
Çok özlemiş. Bir araya gelmeyi, kavuşmak istiyor. Bir mevzuyu aydınlığa kavuşturmak da istiyor. Sanki bir şeylerin farkına varmış ve haberleşme, bunları anlatma, sizden haber alma isteği de var. <clears throat> Bakalım olası geleceğe. Olası gelecekte neler mümkün? Şimdi kartlara baktığım zaman <clears throat> burada ruhsal bir bütünlük görüyorum, ruhsal bir birleşme görüyorum. Ancak aklınızdaki insanın çok fazla takıntıları var. Özellikle de duygularını yansıtma konusunda inanılmaz derecede eksik kalıyor. Siz kontrol altında olduğunuzu düşünüyorsunuz. Sanki o sizi kontrol ediyor, düşüncelerinizi kontrol ediyor, bir takım akıl oyunları gerçekleştiriyor ve bu da sizi biraz öfkeli yapıyor. Bitirme noktasına geldiğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Ancak maksimum 2 ay içerisinde bu kişi sizinle konuşma yapmak isteyecek, görüşmek isteyecek. Bu gerçek bir aşk diyecek. Ben artık her şeyin farkına vardım.
Yapacağı konuşmada kendi içindeki karanlıklardan da bahsedebilir. Kendi yaşadığı sorunlardan da bahsedebilir. Ama bu konuşmayı maksimum 2 ay içerisinde gerçekleştireceğini söylüyor kartlar. Çünkü içinde gerçekten bir aşk olduğunu vurguluyor. Çok fazla kurban zihniyeti çalıştırmış olabilir. Ama artık aydınlığa ermeye başlamış, uyanışa geçmiş. Gelelim size. Biraz şöyle bir yüzleşme yaşayalım. İçinde bulunduğunuz durumda <coughs> sizi saran gölgeler neler? Hangi karanlıkla boğuşuyorsunuz? Bir yol haritası belirleyelim. Özgüvensizlik, negatif düşüncelerde boğulmak, başkalarının yaşamlarına özenmeye sebep olabilir. Kendi gerçeklerinizden kaçmanıza neden olabilir. Bu aralar biraz kendinizi dipte hissediyor olabilirsiniz. Bunu çok fazla yansıtıyor olabilirsiniz. Lütfen bunu yapmayın. Bu siz değilsiniz arkadaşlar. Ben hep ne diyorum? Her can tektir, her can özeldir. Tıpkı sizin gibi. Bakalım gerçek siz kimsiniz? Gücünün farkında olan, hoşgörülü, değerlere saygılı olan, inancını koruyan, aslında özgüveni de yüksek, kendisinin değerini bilen muazzam insanlarsınız. Her biriniz birer yıldızsınız. Lütfen ışığınızı yansıtın. Lütfen negatif insanlarla uğraşmayın. Negatif düşüncelerde de boğulmayın. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Evren bir seslensin bakalım.
Kendiniz olun. Başkalarına özenmeyin. Hiç gerek yok. Karmik ilişkilerinizden vazgeçin ve sevgiyle uğurlayın. Hayır demeyi öğrenin. Korkmayın, hayır demekten korkmayın. Koşulsuz sevmeyi öğrenin. Bir de şaman ruhuna soralım. Son mesajımızı da şaman ruhundan alalım. Çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Size iyi gibi görünen, sizin iyiliğinizi istermiş gibi görünen insanlara dikkat edin. Ruhunu bana veren sen. Karanlık kapılar açıldı. Hilelerin ortaya çıkma zamanı geldi. Burada birine bir sır vermiş olabilirsiniz. Kendinizi bu anlamda kapanı kısılmış hissediyor da olabilirsiniz. Ama size herhangi bir zarar dokunmayacak arkadaşlar. Hayatını şifalandırmak istiyorsan önce ruhunu şifalandır. Karanlık ruhların seni etki altına almasına izin verme. Karanlıkta boğulmayın. Karanlık düşüncelerde boğulmayın. Bir takım stratejileri siz de belirliyor olabilirsiniz. Bunu yapmaktan kaçının. Çünkü bu tarz düşünce yapısı gölgeleri daha çok aktif hale getirir. Halbuki kabilenle uyum içinde ol, ortamınla uyum içinde ol ve onlarla hareket et. Sana sabrın kapılarını açtım ve başarıyı baki kıldım. Hem iş hem özel hayatınızda başarılı olmanın sırrı uyumlu olmaktır. Birbirini anlayabilmek, birbirini destekleyebilmektir. Evet arkadaşlar, umarım sorularınızın cevaplarını alabildiğiniz bir açılım olmuştur. Umarım yol haritası faydalı olmuştur. Ben her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden sevgi ve şefkati esirgemeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.